Herkese merhaba. Güncel Türkçe'ye tekrar hoş geldin. Ben Feyza. Bu dersimizde Türkçe yeterlik sınavına hazırlananlar için yazma bölümünde karşınıza çıkabilecek bir konudan bahsedeceğiz. Aslında bu dersimizde iş mektubu ve arkadaş mektubu yazacağız. Birlikte yazacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bence bunları mutlaka defterinize not almalısınız. Çünkü bu tarz örnekler karşınıza çıkacak. Hadi başlayalım. İş mektubuyla başlayabiliriz. İlk olarak sağ kısma, sağ üst kısma e, tarihimizi yazdık. Daha sonra yollayacağımız kurumun ismini yazdık. Ne demişim? İstanbul Lojistik. Hemen devam ediyorum. İlk olarak Ali Erdoğan. Şuraya ismimizi yazdık. İç, şurada geri almam lazım. Köşeye yazıyoruz. Evet. İç dış ticaret diyelim. Ve devam ediyoruz. Buraya adresimizi yazıyoruz. Habibler Bulvarı. Bir örnek olarak ben buraya bir adres yazıyorum. on yedi. Yeni Bosna. Hemen şöyle. Yeni Bosna, İstanbul. Ne yaptık? İsmi soy ismi yazdık. İç dış ticaret dedik. Daha sonra adresimizi, semt ve ilimizi yazdıktan sonra artık konumuza geçiyoruz. on Ekim, hepsi büyük olacak. on Ekim iki bin yirmi iki tarihli mektubunuzda istediğiniz elektronik yön bulma cihazlarını on beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde fatura ve diğer belgelerle birlikte göndermiş bulunmaktayız. Nokta.
Ürün bedeli olan beş bin T L'nin banka hesabımıza en kısa sürede yatırılmasını rica ediyoruz diyelim. Rica ediyoruz. Daha sonra aşağıya geçtik. Göstermiş olduğunuz ilgiye şimdiden teşekkür ederiz. Evet, sonuç kısmıyla bitiriyoruz. Daha sonra tekrar şuraya saygılarımızla diyebilirsiniz. Ve daha sonra ise e, isim ve soy isim eklememiz gerekecek. Hemen bir örnek olarak yazalım. Ayşe Yüksel diyelim örneğin. Ayşe Yüksel. E, çalıştığı işte ne iş yapıyorsa onu da yazabilirsiniz. Örnek olarak şuraya bir tane yazayım. Örneğin ki pazarlama müdürü olsun. Şu şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi ise ikinci olarak bir arkadaşımıza mektup yazacağız. Evet, bu daha kolay olacak bence ve bence siz de dersten sonra mutlaka bir arkadaşınıza mektup yazın. Tabii ki şu an mektup çok popüler değil ama yazma bölümü sınavlarında karşınıza çıkabilir. Bu e-posta olabilir, bazen e, kompozisyon yazdırabilirler, mektup yazdırabilirler gibi benzer şeyler çıkıyor. Hemen başlayalım. Giriş bölümüyle başlıyorum. Sevgili Esra, virgül. Devam ediyorum. Bu mektubu, neden yazıyorsam bu mektubu sana bir teşekkür borçlu olduğum için yazıyorum. Evet, bir teşekkür borçluymuş. Bu yüzden yazdığını söyledi. Devam ediyorum. En zor, en zor zamanlarımda elini sen bana uzattın. Evet, çok duygusal. Aydınlığa seninle adım attım. Evet, devam ediyoruz. Gelişme bölümüne geçelim. Ne çok yaşanmış, hemen düzeltelim, yaşanmış anılarımız var. Evet, şimdi anılarımız var dedik. Bu anılardan bahsedeceğiz. Nelermiş? Bazen, bazen pijamalar üzerimizde, hemen yazalım, üzerimizde virgül film seyrederken elimizde kabak çekirdekleri, gözyaşlarımız sel olurdu. Nokta. Bazen kızlarla Heybeli Adada, evet İstanbul'da bir ada, geldiniz mi gördünüz mü bilmiyorum ama çok güzel, gelme fırsatınız olursa mutlaka gezin. Heybeli Adada mimozalar, bir çiçek aynı zamanda, arasında bulduk kendimizi. Üç nokta koyuyoruz çünkü cümle tamamlama, tamamlanmadı. Üç nokta koyduk. Birlikte ağaçları giydirdik. Evet, bu ne demek? Bazen e, iplerle örgü örüp, bazen ağaçlara bazı şeyler örüp giydirebiliyorlar. Bu İstanbul'da biraz popüler olmaya başladı. Çok da güzel görünüyor. Güzel fotoğraflar çekilebiliyor. Devam edelim. Bir diğeri Mevlana ziyaretimiz ya da ziyaretlerimiz. Eymir'de karlar üzerindeki dansımız virgül. Eymir bu arada Ankara'da bir göl. Eğer gitme fırsatınız olursa başkente gelirseniz, Türkiye'ye geldiğinizde, başkente geldiğinizde Eymir'e mutlaka gidersiniz. Ankara'da çok fazla gidebilecek yer yok zaten. Devam ediyoruz. Dubai, Dubai maceralarımız. Evet, tekrar tekrar gitmişler demek ki. Virgül. Ava, Ava'daki hayal kırıklığımız.
Burada bir ünlem işareti koyabiliriz. Yıllar geçti ya da yıllar yıllar geçti mesela diyelim. Yıllar yıllar geçti. Virgül çok değiştik. Virgül çok yollardan geçtik. Nokta. Dostluğumuz, dostluğumuz da bizimle büyüdü. Burada virgül diyelim. Cümleyi biraz uzatalım. Bizi biz yaptı. Ali bir gün, Ali bir gün dönüp, tırnak içinde dönüp, sen benim ikinci annemsin nokta, tırnağı kapattık dediğinde, dediğinde virgül yüreğinde hissederek söylediği sözü ile durdum düşündüm. Durdum düşündüm. Virgül sen benim için dosttan ötesin. Evet, bitireceğiz artık mektubu. Sonuç kısmına geçiyoruz. Hayatıma kattığın tüm güzellikler için sana teşekkür ederim dostum. Nokta. Benim için yerin hep ayrı ve özel olacak. Nokta. Kendine iyi bak. Evet, mektubumuzu bitiriyoruz. Sona da isim soyisim yazacağız. Örnek Feyza Yaşar yazdım ve bir arkadaşımıza mektup yazmış olduk. Duygusal da bir mektup oldu. Siz de kendiniz bir mektup yazabilirsiniz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sen de şimdi oturup bir iş mektubu ve bir arkadaşına mektup yazabilirsin. Mutlaka pratik yapman gerekiyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.